Arkadaşlar merhaba. Bu derste blok diyagram indirme ile ilgili bir soru daha çözeceğiz. Fakat bundan önce birkaç bir şey daha sanırım atladım. Onları göstermek istiyorum blok diyagramıyla ilgili. Evet, ne atlamışım? Bakalım. Blok diyagramlarında hemen hızlıca eksik kaldığım yerleri gösteriyorum. Şimdi mesela şöyle bir giriş var. G var, değil mi? Ve çıkış var genelde. Y mi diyor? Y diyelim. Geri besleme olacak. Ama H değil bu sefer. Birim geri besleme. Birim geri besleme. Soruda diyor ki birim geri beslemeli sistem. Nasıl olur birim geri beslemeli sistem? Geri besleme koyacağım. Ve bu birim olacak. Yani buraya şu şekilde bir geri besleme olacak. Ama hiç blok blok yok. Böyle olunca ne oluyordu? 1 oluyordu, değil mi? Yani şununla, şu sistemle 1. Şu sistem aynı. Tamam mı? Yani bloğun içinde 1 demek, hiç blok koymamak demek aynı şey. Bu birim geri beslemeli bir sistem. İkinci olarak toplama noktasında mesela R geliyor. R ile toplayacağım. Bir de ne ile toplayacağım? Mesela şöyle yapayım. H koydum ve işaret koyuyoruz genelde. Şuraya artı koydum ve şuraya eksi koydum. Bu ne anlama geliyor? Bu H'nin eksi olduğu anlamına geliyor. Mesela direkt formülü yazalım. G bölü 1 eksi GH'ydi, değil mi? Yani ileri yol, geri yol. Okey. O zaman mesela buranın transfer fonksiyonunu hızlıca nasıl yazabiliriz? G bölü 1 eksi G eksi H. Eksi H. Niye? Çünkü H'nin işareti eksi. Bu şununla da aynı olur. Eksi H.
Tamam mı? Al. Eksi H. Eksiyi buraya yazdım. Bu da çok karıştırılan değil de gözden kaçan bir nokta. Şu işaretlere kesinlikle dikkat ediyorsunuz. <clears throat> Genelde geri beslemelerin işareti artı mı eksi mi? Burası çok önemli oluyor. O zaman birim geri beslemeli sistemde şöyle bura 1, tamam mı? Genelde geri beslemelerde çok sık şekilde birim geri besleme kullanılır. Hiçbir şey yazmıyorsa artıdır zaten işareti. Mesela o nasıl olur? G bölü 1 eksi GH'tan G bölü buranın transfer şeyini buluyorum. Transfer fonksiyonunu buluyorum. 1 eksi G çarpı H. Yani H ne? 1 değil mi? Bir şey yok. G bölü 1 eksi G olur. Birim geri besleme. Peki ya şey derse soruda bak. Soruda sözel olarak diyor ve sen bunu sayısala çevireceksin. Soruda negatif birim geri beslemeli bir sistem. Negatif diyor. Birim geri besleme olduğu için burada kutucuk mutucuk olmuyor zaten bir birim. Ama negatif diyorsa bu şurada bir eksi olacağı anlamına geliyor. Bunu transfer fonksiyonunu bulurken G bölü 1 eksi GH formülünden 1 eksi G H ne oluyor? Eksi 1 oluyor değil mi? Yani G bölü 1 artı GH. G bölü 1 artı G. Birim geri besleme sistemde pozitif olunca formülde hiç işaret değiştirmiyor ama negatif birim geri besleme derse ya da şöyle bir şekil verirse sözel olarak ya da şekil olarak her neyse ve sen buradan 1 eksi G yazıyorsun. H'si eksi 1 olduğu için G bölü 1 artı G. Bu ezber değil. Bunu buradan çıkarttık. İkinci olarak bir şey daha göstereceğim. Şöyle mesela şurada giriş mesela nasıl olsun? Şurada bir G1 olsun. Tamam mı? Şurada bir G2 olsun. Toplama noktasına geliyorlar. Sonra G3.
G3 oradan da çıkışa gidiyor. Şimdi ben bu G2'yi buraya taşımak istersem ne yaparım? Ne yapıyordum? Şunu siliyorum. G3'ü nereye taşıyacağım? G2'yi G3'ün ilerisine taşıyacağım. Yani toplama noktasını buraya taşımış oluyorum. G3 ile toplamak istiyorum. Şu şekilde. Ama G2 G3'e dahil miydi? Evet. Dahildi. Şimdi G2'yi şöyle yani. Şuradan geliyor ve normalde G3'e uğrayarak çıkışa gidiyor. Şimdi G3'e uğramadığı için ben bunu ne yapacağım? Mesela bak şöyle diyelim. Buradan G3 ya. G3'ün tekrar içinde olmasını istediğim için bir G3 daha arttırıyorum buraya. Yani G2 çarpı G3 aynı şey. Blokları birleştirelim. G3 bloğuyla çarpmış oluyoruz ki buradan buraya geliyor. G1 ile G2 toplanıyordu ve G3 ile çarpılıyordu. Ama şimdi G2 çarpı G3 ile G1 çarpı G3 toplanmış oluyor. Ve burada ne kaldı? Toplama noktası. Bu toplama noktası neyle toplanıyor? G1 neyle toplanıyor? Hiçbir şeyle toplanmıyor. Yani şöyle düşünün. 3 artı 0 yazmazsınız değil mi? Hiçbir şeye toplanmadığı için. Blok diyagramları sadeleştirirken burada G1 bir şeyle toplanmıyor, sıfırla toplanıyor gibi düşün. Onlar da yazılmaz ya. Toplama noktasını silebiliyoruz burada. Şimdi bir de şöyle bir şey düşünelim. Az önce nasıl oluyordu G2 buradayken? G1 artı G2 değil mi? G1 ile G2 toplanıyordu. G3 ile çarpılıp çıkışa gidiyordu. Yani şöyle yapalım. R çarpı. Neyse işte Y bölü R yani. R'yi karşıladık. Transfer fonksiyonu G1 artı G2 çarpı G3. Şunu silelim. Yani bizim transfer fonksiyonumuz buydu değil mi? Blok taşırken nasıl kafamız karışmayacak o zaman? Yani ithal ettiğimizi ihraç ettik diyelim ya da emin olamadık ondan sonra. Kontrol edelim. Şimdi G3'e çarpacak mıyız, bölecek miyiz? Şunu açarsak G1 çarpı G3 artı G2 çarpı G3, bu denklemin açılımı o değil mi? G1 çarpı G3 artı G2 çarpı G3'ün aynısı olması lazım. Hani önce toplanıp sonra G3 ile çarpılıyor ya da teker teker G3 ile çarpılıp toplanıyor. G1 çarpı G3 Artı G2 çarpı G3 olması lazım değil mi? Yani burada kafamız karıştı. Bölecek miyiz, çarpacak mıyız? Buradan aklımıza gelebilir. Ha önce toplayıp çarpmışsın, ha çarpıp toplamışsın falan diye. Bu da tamam. Bir de toplama noktalarını değiştirirken, ileri geri atarken R şöyle ne diyelim? G1 G2 şöyle Y iki tane şey olacak, geri besleme olacak. Bir tanesi G2'nin geri beslemesi. H2 olsun. Bir tane de G1'in geri beslemesi. H1. Şimdi ben bu sisteme, tek bir geri beslemeli sistem olarak yapabilir miyim? Yani şöyle. Yani şöyle geliyor ya. Şöyle olacak. G'li şekilde ve şöyle. Şöyle yapabilir miyim? R, Y. Bu da çok sık kullandığımız bir yöntem. Bunu tek blok, tek ileri blok ve tek geri besleme bloğu şeklinde yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Bunlar blok sadeleştirme yöntemleridir. Ne olmuş? Buradan bir kapalı döngü, burada bir kapalı döngü. Şimdi ben şunu şuraya alacağım. Şöyle bir şey var. Buradan böyle gelmiş ya, şu noktadan almışım sinyali. Her neyse, buradan toplamışım. Yani şöyle yapalım. Bunu buradan alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Bu G1'in geri beslemesi. H2'yi hani dedim ya tek blok şeklinde yapacağım. H1 gibi yapmak istiyorum. O yüzden ne yapacağım? H2'yi yani şunu şuraya taşıyacağım. Komple en dışarı taşıyacağım. Taşıyalım. Bunu dur bakayım. Aynen, bunu sileceğim buradan.
Şu bir saniye. Şimdi burada H2 vardı değil mi? Şöyle çizelim ki yanına bir şeyle çarpılacak mı, bölünecek mi görelim. Şimdi ok buradan geliyordu. Artık şöyle. Yani toplama noktasına birden fazla ok gelebilir. H2 ne olacak? G1 ile çarpılacak mı, bölünecek mi? Şimdi bu G1'e dahil değildi. G1 buna dahil değildi daha doğrusu. Şöyle G2 ve H2 vardı sadece ama G1'e dahil olduğu için benim G1'i ihraç etmem lazım ki dahil olmaması gereken yerde olduğu için. Ne oldu? H2 bölü G1 oldu. Tamam. Bir de H1 kaldı. H1'in de en geriye taşımak istiyorum. Evet, o nasıl olur? Onu da buradan şuraya alacağım. Bir bakayım. Evet. Evet. Şimdi H1'i de hani buradan alıyorum ya, yine gireceği yer burası. Bak bunun gireceği yeri değiştirdim. Yani yine buradan geliyordu. Bunun gireceği yer, toplanacağı yeri değiştirdim. H1'in de gireceği yer, gideceği yer ya da belli ama sinyali alacağım noktayı değiştireceğim. Nereye alacağım? Buraya alacağım. H1 G1 ile bir kapalı çevrim oluşturuyor değil mi? Evet. Şöyle. Çarpacak mıyız, bölecek miyiz bir şeyi? O da G2'den alacağız değil mi? En dışarıdan almak istiyorum. H1 G1'in içindeydi. Şimdi ne oldu? G2'nin de içine girdiği için benim G2'ye bölmem lazım burayı. Şimdi G2 kapalı sisteme dahil oldu ya, onu ihraç etmem gerekiyor. O yüzden bölüm durumuna getirdim. Yani H1 G1 H1 G1 döngüsü olması için H1 G1 G2 de gelince G2'ye bölmem gerekiyor ki yine H1 G1 döngüsü olsun. Burada karışık, Allah. Burada karışık bir şey var mı? Burada karışık bir şey yok. Değil mi? Şimdi şurada iki şey var. İşte aslında bunu göstermek istedim. Hem bunu hem şunu. Şimdi buradan böyle getirdim. Bir daha şurada şöyle getirdim. Bunu kısaca aynı çizgiler olduğu için direkt şöyle yazabilirim.
Direkt şu şekilde. İkisi de çıkıştan geliyor anlamında. Bir kol buradan geliyor, bir kol buradan geliyor. İkisi de buraya giriyor. Bunu şöyle de yapabilirim. Genelde hani şu şekilde de görürsünüz. Ne oluyor lan falan demeyin. Şimdi bu ikisini direkt bununla toplayabilirim ya da direkt şöyle de yapabilirim. Önce bunları toplarım, sonra onları toplarım. Yani bu ikisini önce burada toplayıp sonra R ile toplayabilirim. Ya da komple toplayabilirim. Hani şöyle düşünün. A artı B artı C de az önceki 3 tane ok girince. Ama şimdi A artı B'yi topluyorsun. Sonra artı C, hiçbir farkı yok. O yüzden bunları sadeleştirebiliriz. Mesela bu şekilde de yazabiliriz. Direkt bunu sadeleştirip o şekilde de yazabiliriz. Burada ne kaldı? Fazladan bir toplama noktası kaldı. G1 G2'ye doğru giderken neyle toplanıyor? Artık hiçbir şeyle toplanmıyor. O yüzden bu toplama noktasını sileriz. Böyle yaparız. Ne olur? Bakın burada bir tane ileri yol var ve tek bloğa düşebiliriz. Burada da aynı çıkış noktasından geliyor H1 bölü G2 ile H2 bölü G1 ve toplanıyor ve R'ye gidiyor. O zaman şöyle yapabiliriz. R ileri doğru bir G1 çarpı G2 var. Şu şekilde çıkışa gidiyor. Evet. Geri besleme var iki tane ve toplanıyor değil mi? R ile birlikte bu ikisinin toplamı toplanıyor. Yani nasıl olur o da? H1 bölü G2 artı H2 bölü G1. Bunu tek bloğa düşürdüm. Ara toplam yaptık. Bir de genel toplam yapalım. Burada ne yaptık? İleride yani öyle bir sadeleştirme yaptık ki ileride iki tane blok kaldı. Onları çarptık. Bir tane ileri blok kaldı. Bir tane de geri blok kaldı. O nasıl oldu? O da bir tane buradan geliyor. Bununla topluyorsun. Ve bir tane buradan geliyor. Bununla topluyorsun. İkisini toplayıp çıkışa yazdım. Bunun transfer fonksiyonunda şu bölü 1 eksi şu çarpı şu. Bir daha yazmaya gerek yok. Evet, bunu silip inşallah bir örnek yapalım.